Ayasofya dışında aynı dönemde aynı siyasi akıl tarafından tahrip edilen, tahrif edilen diğer İslami eserlerden bahsedeceğim. Şimdilik işin yekününü ifade edelim. on binden fazla toplam sayı. Neler var bunların içinde? Cami var, mescit var, medrese var, taş mektep var, imarethane var, tekke var, zaviye var, vakıf binası var. Hepsi sonuçta Osmanlı'dan intikal etmiş. Hepsi sonuçta bir şekilde İslam kültürünün çeşitli kurumlarına ait olan tarihi binalar. Yıkılan, satılan ya da en azından asli fonksiyondan çıkartılıp başka maksatlarla kullanılanların toplam sayısı on bin tanedir. Ayasofya özelliği itibarıyla en ünlü olanlarıdır. Yani kimsenin aklında şu oluşmasın. İşte Ayasofya tek başına çok ünlü ve özel olsa bile istisnai bir tasarrufa uğradı. Rakamsal anlamda bir istisna olarak işte cami olmaktan çıkartıldı, başka bir şey yapıldı falan. Hayır, değil. Ayasofya gibi bu anlamda tırnak içinde naklediyorum. Katledilen İslami binaların toplam sayısı on binin üzerindedir. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün resmi raporlarına göre sadece cami ve mescit kısmı üç bine yakındır. iki bin sekiz yüz küsür, aklımda küsuratı kalmadı. iki bin sekiz yüz yirmi iki falan zannediyorum kısmı sadece cami ve mescit olanlardır. Pazartesinin de en fragmanını yapmış olduk. Bunların içerisinde içkili gazino yapılanlar da mevcuttur.